Bir türlü erimeyen alt karın yağlarını beş dakikada eritmek istemez misin? Şimdi sana beş dakikalık bir antrenman göstereceğim ve bu antrenman için hiçbir ekipmana ihtiyacın yok. Normalde kilo aldığınızda vücudunuz ilk olarak yağ topladığı bölgelerden birisi alt karındır ama size göstereceğim antrenmanı yaklaşık iki üç hafta düzenli uygularsanız alt karın diye bir probleminiz kalmayacak. Isınma amaçlı bir dakika boyunca jumping jack yapıyoruz ama bu antrenmana dahil değil. Vücudumuz ısındığına göre ilk hareketimiz mountain climber. Bunu bir dakika boyunca yapıyoruz. Yorulursak tempoyu yavaşlatabiliriz. Alt karnınızı acayip yakacak ikinci hareketimiz reverse crunch. Bunu da bir dakika boyunca durmadan yapıyoruz. Üçüncü hareketimiz leg raises. Bunu bir buçuk dakika boyunca yapacağız. Bunu yaparken zorlanırsanız ellerinizi kalçanızın altına koyabilirsiniz. Ama unutmayın, durmak yok. Son hareketimiz flutter kick. Zaten bunu yaptığınız zaman bir buçuk dakika boyunca iflahınız kesilecek ve antrenmanı bitireceksiniz. Bu programı haftada minimum dört kere uygulayın ve sonuçları görün. Takipte kalın.